Bomb Shelter'a geldim ama Bomb Shelter boştu. Abandoned'e geldiğimde Abandoned boştu. Ben de Abandoned'deki petrolleri toplayıp eritip military'e gitmeye karar verdim. Ama military'yi de lootlamışlar. Ben de en azından küçük sandıkları toplayayım dedim. Küçük sandıkları toplarken boss'un bug'a girdiğini fark ettim. Kitchen Knife'la boss'u kesmeye çalıştım. Boss bug'tan çıktı ama canı epey az. Hatırlarsanız boss'u kesmeye çalışan birini öldürmüştük ve aşağı yukarı bin tane mermi almıştık. Boss'un canına da bakacak olursak bin tane mermiyle boss'u kesebiliriz. Çok kastığı için keserken kayıt almadım. Çıkan loot'u gösteriyorum sadece. Base'e dönerken Bandit'e bakmıştım. Bandit de doluydu. Ben de base'e mavi kart alıp Bandit'i lootlamaya karar verdim.
Bandit'i lootlarken böyle bir base gördüm. Alt tarafı tahtaydı ve içeride de bir sürü loot var gibi gözüküyordu. Ben de maşeteyle ve kitchen knife'la zemini kırmaya karar verdim. Bence gayet iyi. Bir maşete bir kitchen knife'la bu kadar loot aldık. Harbor tarafına doğru giderken biriyle karşılaştım. Ama nedense aşırı kötü sıktım ve adamı öldüremedim.
Adam beni öldürdükten sonra iki üç kişiyle çatışmaya başladı garaj tarafında. Ben de base'den bir tane S M G alıp oraya doğru gitmeye başladım. Ama Naruto yine buradaydı. Yüksek ihtimal planörle uçuyor ve fırsat kolluyordu. Ve de tahmin ettiğim gibi oldu. Aynen ya, planör hiç O P değil, hiç pay to win değil. Planör olmadan da çok iyi oynanabilir aynen. Evde herhangi bir raid falan atmak için yeteri kadar sülfür yoktu. Bu yüzden biraz sülfür ve de demir kastım. Yine kapımın önünde biri bekliyor.
Hi there, don't shoot.
Beklesin o. Ben ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Hi there, don't shoot.
Aynen kanka, evimin dibinde yapı atarak beni sıkıştırdın bak şu an. Bak sıkıştım, hareket edemiyorum bak. Daha sonra tekrar farm yaparken bu evi fark ettim. Daha hızlı gidip gelebilmek için kill çektim ve evde doğdum. Anlaşılan adam A F K. Adam online olmadan bütün loot alıp gitmeliyim.
Adamın ölüsü diğer fırına bakmama izin vermiyor. Diğer kısımlarda bir şey yok. O yüzden raid atmaya değmez. Galiba artık farm yapmama gerek kalmadı. Base'de çok fazla komponent vesaire birikmişti. Ben de garajda onları dönüştürmeye karar verdim. Biz dinamit bulamamıştık ama sonunda birisi dinamit satmaya başlamıştı. Ben de dinamiti adamdan, patlayıcı maddeyi ise Trade Zone'dan almaya karar verdim.
Ama Trade Zone'daki patlayıcı madde hala yenilenmemişti. Ben de Trade Zone'a gidip yenilenme saatine bakmaya karar verdim. Yenilenmesine kırk dakika var. kırk dakika sonra tekrardan geldim. Patlayıcı maddenin bekleme süresi bittikten sonra patlayıcı maddeyi öğrendim. Dinamit almaya giderken bakın kimle karşılaştım. O benden iki S M G aldı ama ben ondan demir set, FAMAS ve de mor kart aldım. Neyin havasını atıyorsun diyenlere bence gayet adil. O planörle uçup ben farkında olmadan arkama iniyor, beni öldürüyor. Ben de o A F K iken onu öldürüyorum. Bence gayet adil. Sonuçta planör ne fark ediliyor ne de sesi duyuluyor. Adamlar Rus olduğu için pek güvenemedim. O yüzden üstümdeki demir seti ve faması atıp öyle almaya gideceğim. Sağ salim base'e döndük. Şimdi sıra dinamiti öğrenmede.
Ali what the